Arkadaşlar selamünaleyküm. Türkiye çok büyük oynuyor sevgili dostlar. Hem de çok büyük oynuyor. Sessiz ilerliyor olmamız, yavaş ilerliyor olmamız, dış politikadaki gelişmelerin ekonomiye yansımalarının geç gerçekleşecek olması asla sizi yanıltmasın. Bunu daha önce de söyledim ama gaz vermek için söylemiyorum bunu asla. Bu sistem giderek iyileşecek ve bize belki değil ama evlatlarımıza ekonomisi, ordusu çok güçlü bir devlet bırakacak bu sistem. Şimdi size bunu bir örnek konuyla anlatacağım. Dikkatle dinlemenizi rica ediyorum. Hadi bakalım Bismillah diyerek başlayalım. Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan geçtiğimiz günlerde Çin'i ziyaret etti ve Çin Dışişleri Bakanı ile görüştü biliyorsunuz. Basın toplantısında çıktı ve Rusya'da yapılan BRICS toplantısına da katılacağını açıkladı burada. Şimdi Rusya'daki BRICS toplantısı gerçekleşti ve Hakan Fidan Rusya Dışişleri Bakanı ve Rusya Güvenlik Konseyi Başkanlarıyla sırasıyla burada birer görüşmelerde bulundu. Bunu duyan Batı medyası ne yaptı dersiniz? Eyvah! Türkiye BRICS topluluğuna mı katılıyor? Peki BRICS topluluğunun Türkiye'ye faydası ne olacak? Manşetleri atmaya çoktan başladılar bile. Öyle bir etkisi olacak ki görün bakın neler olacak sevgili dostlar. Mesela ben bunlardan birini şimdi size açıklayacağım. Sırasıyla gidelim, kafamız karışmasın. BRICS topluluğu bildiğiniz gibi Asya merkezli ve G7 benzeri bir ticari oluşum sevgili dostlar. Ve bizim hayatımıza ilk defa 2018'de girdi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan 2018'deki Güney Afrika'daki BRICS zirvesine davet edildi ve burada yaptığı açıklamada birliğe katılma arzumuz var dedi. Biz de dedik ki o zaman hayırdır, Türkiye en büyük ticari ortağı Avrupa'dan kopup Asya'yla mı ticarete başlayacak, ne oluyor demiştik. Ama Türkiye bu açıklamayı hangi planın bir parçası olarak yapmıştı hemen söyleyelim. 2005'te bize dediler ki katılım müzakerelerinizi onaylıyoruz. Avrupa dedi bunu. Sonra bir başladı Avrupa, yok demokrasiniz geriledi, yok Yunanistan, yok Kıbrıs derken 2018'de ilişkiler kopma noktasına geldi. Avrupa burada müzakereleri durdurma kararı alınca işte tam o yıl bu açıklama geldi sevgili dostlar.
Hakan Fidan Çin'de yaptığı açıklamada ne demişti? Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği'nin modernizasyonu konusunda mutabıkız ama sürecin hızlandırılması ve somut adım atılmasını bekliyoruz dedi. Nerede yaptı peki bu açıklamayı? BRICS'in merkezinde, yani Çin'de yaptı sevgili dostlar. Niye yapıyor bunu? Sen olmazsan burası var, bak ona göre demek için. Şimdi diyeceksiniz ki BRICS Avrupa Birliği pazarına alternatif olabilir mi? Bakın rakamlar vereceğim size. 2023'teki genişlemesiyle beraber BRICS'in üye devlet sayısı şu anda toplam 11 ve yeni başvurular da var buraya biliyorsunuz. Ve bu haliyle bile şu anda G7 ülkelerinin yurt içi gayri safi milli hasılasını geçmeye yetiyorlar. G7 ülkelerinden çok daha büyük demografik yapıya ve ekonomik büyüklüğe erişecekler. BRICS üyeleri şu anda ham petrol üretiminin ve ihracatının şu anda %45'inden fazlasını çoktan ele geçirmiş durumdalar sevgili dostlar. Ayrıca küresel gayri safi milli hasılanın 1/4'ini, küresel mal ticaretinin 2/5'ini ve dünya nüfusunun neredeyse yarısını oluşturuyorlar bakın. Şimdi dersiniz ki ya yok ben yine de etkisine şüpheyle yaklaşırım. Bam teli tam burası işte. Avrupa'ya kapı komşusu ve NATO üyesi bir ülke, aynı zamanda orta koridora ordusuyla güvenlik garantisi verebilecek Türkiye, BRICS'e bir yeşil ışık yakarsa olacakları siz ondan sonra düşünün. Rusya ve Çin, Batı'nın ekonomik baskı aparatı olarak kullandığı ekonomik hegemonyasının Türkiye ile sınırlandırılacağını ve tamamlanacağını çok iyi biliyor. 4 Haziran'da Rusya nasıl bir açıklama yapmıştı sevgili dostlar? Türkiye'nin BRICS topluluğuna katılma arzusunu memnuniyetle karşılıyoruz demişti. Diyecekler tabii ki. Savunma sanayimiz hazır mı sevgili dostlar? Masaya yumruğunu vurup Birleşmiş Milletler 5 daimi üyesi gibi istediğimiz gibi at koşturabiliyor muyuz dünyada? Hayır değil mi? Daha hazır değiliz değil mi sevgili dostlar? O zaman o hazırlığın son aşamasının tamamlanması için hem doğuya ayar vereceksin hem de batıya, öyle değil mi? Jeopolitik konumunu kullanacaksın ve her iki tarafın sana ihtiyacı olduğunu hissettiğin anda doğuyu batıyla, batıyı doğuyla tehdit edeceksin ve istediğini F-16'lar gibi, Suriye terör devleti seçimlerini erteletmek gibi, Libya'nın kontrolü gibi, Karabağ desteği gibi daha birçok noktada istediğini tabiri caizse çatır çatır alacaksınız sevgili dostlar. Buna tehdit mi diyorsunuz? Deyin gitsin. Türkler solarsa sulayın, uzarsa budayın diyen zihniyete bu az bile. Hocalı katliamına göz yumanlara bu az bile. Kıbrıs'ta küvetin içerisinde masum çocukları öldürenlere bu az bile. Osmanlı yadigarı topraklara istedikleri liderleri yerleştirip bize düşman edenlere, bu toprakların zenginliklerini çalarak bugünkü refah seviyesine ulaşanlara bu az bile.
Terörü başımıza bela edip trilyonlarca dolar bizi zarara sokup ülkemizin bir arpa boyu yol alamamasına sebep olanlara bu az bile. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Haçlı İttifakı ortaklarına bilmem kaçıncı sanayi devrimlerini yaptırıp bizim uçak fabrikalarımızı tencere fabrikalarına çevirenlere bu az bile. Derin mevzunun içindeki kin ve öfke değildir sevgili dostlar. İçimizdeki biriken şey devletimizin âli menfaatlerinin, ulusal çıkarlarımızın, milletimizin milli menfaatleri için hak ettiğimiz o güce erişmemiz için başı ezilmesi gerekenin başının ezilmesi, bunun için de her fırsatın kullanılmasını isteğidir vesselam. Biliyorum biraz sert oldu gibi ama bendeki durum böyle sevgili dostlar. Bilmiyorum sizdeki durum nedir? Bakın her şeyin bir alternatifini bulmak zorundayız biz. Patriot vermediklerinde res çekip S-400 aldığımız gibi. O gün o S-400'ler gelmeseydi Doğu Akdeniz'de kurulan hidrokarbon konsorsiyumunun ülkelerinin donanmaları karşımıza dikilecekti. Öyle hale geldik ki Fransız donanma gemisi geminin tüm sistemleri çökertilmiş, kör bir halde bizi buradan alın diye ABD'ye feryat figan yardım dilenecek hale geldiler. Her zaman söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. Kardeşlerimize Doğu Türkistan'da zulmeden Çin'in canı cehenneme. Boğazlarımızı kontrol etmek için ağzının suyu akan ve fırsat kollayan Rusya'nın canı cehenneme. Topraklarımızı bölüp parçalamak isteyen Batı'nın canı da cehenneme. Eğer doğudan batıya karşı rakip Çin liderliğinde bir kutup daha ortaya çıkacak ise çok kutuplu dünya asla iki kutuplu olmayacaktır. Türkiye kendi liderliğini ispat edecek askeri güce de dostlarıyla ekonomik güce de zaten sahiptir. Önemli olan biraz daha sabredip o dostlarımıza ABD'nin Suudilere yaptığı gibi askeri güvenlik garantisini verebilmektir. Bakınız Libya, bakınız Karabağ sevgili dostlar. Şimdi Hakan Fidan çıkıp Çin'de Batı'ya bakın gümrük birliğini güncellemez ve bizim daha fazla ekonomik kalkınmamızı sağlamazsanız BRICS topluluğuna gireriz diyerek Batı'ya karşı yeni bir hamleye kalkışmamıza bu tehdittir, bu fırsatçılıktır derseniz bu biraz komik olur değil mi sevgili dostlar? Bu bağlamda BRICS, Avrupa Birliği ile Gümrük Birliği anlaşması bulunan G20 üyesi Türkiye için tamamlayıcı bir alternatif olarak hizmet edecektir kesinlikle. BRICS Türkiye için Batı egemenliğinden kaçınma ve farklı bir bölgeler arası ve bölge içi ekonomik ortaklık stratejisi izleme fırsatı demektir Türkiye için. Sonuç olarak Türkiye için BRICS ülkeleri daha fazla büyüme için muazzam bir potansiyele sahip büyüyen ekonomileri temsil ediyorlar. Özellikle Çin ve Hindistan ekonomik konumunu güçlendirmeye amaçlayan Türkiye için büyük pazarlar olmaktadır. Dolayısıyla BRICS'e olası üyelik Türkiye'nin daha bağımsız bir dış politika izlemesine ve ekonomik bağlarını çeşitlendirmesine olanak sağlayacaktır.
Son yıllarda dikkat edin, sürekli Türkiye için eksen kayması yaşıyor, sürekli Batı'nın askeri müttefikliğinden uzaklaşıyor deniyor değil mi? Oysa biz tam bağımsız dış politikamız gereği ne Batı politikalarına tam bağımlıyız diyoruz ne de Batı'nın tam karşısındayız diyoruz. Söylediğimiz bağımsız dış politika ve uluslararası çıkarları korumak için iddialı bir yumuşak güç stratejisi uyguluyor olmamızdır. Siz bu duruma ister tehdit deyin, ister fırsatçılık ama bunun adı tam bağımsızlıktır sevgili dostlar. Dünyada eğer yeni bir denge kurulacaksa Orta Asya'dan Tuna'ya kadar geçmiş ile gelecek arasında ve Doğu, Batı, Kuzey ve Güney arasında çok ince bir dengeyi yine Türk dünyası kuracaktır ve selam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız kanalımıza destek olmak için videolarımızı beğenin, paylaşın ve yorum yapın. Ayrıca değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.